Başına gelen en şanslı olay nedir? Deniz.
<laughs> Bir insanın başına gelen en şanslı olay işte çocuklarıdır, ailesidir. Zaten onlarla geçmeyen vakitte vakit kaybıdır.
Ailem ve Mint bir olacak.
Yılmaz Erdoğan'ın Bana Bir Şeyler Oluyor bir tiyatro oyunu vardı. Orada bir şans verdi bana. Şans yüzüme güldü. Cem Yılmaz'la tanıştık ve en şanslı oyun diyelim yani oydu.
İşimle alakalı başıma gelen en güzel şey doğru insanlarla tanışmak olmuştur. Bunlardan bir tanesi de Gülse Birsel'dir mesela.
Full time işi bıraktıktan sonra gelen freelance işler.
Tombola kazanmıştım galiba ya.
Çikolatadan bana telefon çıkması.
KLM uçak firmasının bana gidiş dönüş Güney Amerika bileti vermesi bayağı şanslı bir olaydı. Eşimle tanışmam, işte çocuğumun olması, bunlar da şanslı olaylar.
Şu an çevremdeki insanlarla tanışmış olmak.
Eşim, Aycan Mete.
Birkaç özel insanın eşim de dahil hayatıma girmiş olmaları ama spesifik isim vermeyeceğim yani.
Spesifik isim Elif mesela.
Eşim dedim çünkü.
Eşim Elif yani.
Evet, aynen.
Los Angeles'ta Universal Studio'da tüm gün boyunca bayağı yüksek dozda heyecan yaşadım.
Singapur'daki roller coaster çok heyecanlıydı.
Uçak yani çok ayrı bir hissiyattır böyle. Süzüle süzüle böyle. Enteresan yani, en ilginç, en hoşuma giden şey oldu.
Mesela okulu kazanmak çok yüksek seviyede heyecanlandırmıştı beni yani. İstanbul'da yaşayacağımı böyle artık tam netleştirdiğim durum.
Ben yüzme yarışlarında çok heyecanlanıyordum ya. Yani onun üzerine bir heyecan hiç yaşamadım şu ana kadar.
Ben ilkokul ve ortaokulda halk oyunları ekibinde oynuyordum. Oynadığım ekip çok başarılıydı. Özellikle Ordu'da ve Karadeniz'de hep birinci olurduk. Böyle finallere giderdik. O çocuk heyecanımla onları hala unutamıyorum mesela.
Galatasaray Robert basketbol maçı. Okul takımındaydım o zaman. Lisede, lise sonda 1992 olması lazım. İstanbul elemeleri oynanıyor. 9 takım var bizim grubumuzda. İlk 5 Türkiye Şampiyonası'na katılma hakkı elde ediyor. Sondan bir önceki maç galiba Galatasaray Robert maçı ve kazanan Türkiye Şampiyonası'na gidiyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam biz o maçı kazanmıştık. O maçta sahadaydım. İyi de oynadığım bir maç oldu. 30 küsür sayı atmıştım. O maçtaki heyecanım sanırım hayatımın en heyecanlı 1,5-2 saatiydi o.
Filmim var benim, Keçi diye. Keçi bir dakikalık bir film, işte Kürtçe Türkçe bir film. Ondan sonra ben bunu üniversitedeyken çekmiştim. Sonra bunu festivale yolladım, İstanbul Film Festivali'ne. Oradan da kabul aldı ve Pera Müzesi'nde gösterildi. Ama bu zamana kadar işte festivalin en kısa filmi olarak festivalde gösterildi. Ama benim için dünyanın en büyük zamanı İnsanlar işte altlı üstlü böyle merdivenleri oraları burada sıkıştıra sıkıştıra koymuştuk. Sonrasında çok güzel yemek yemiştik. Çok heyecanlıydı.
İki çocuğumun da konservatuvar sınavıydı. Başarısız olsalardı çok üzüleceklerdi. Onlar üzülecek diye çok üzülüp o zaman da çok heyecanlanmıştım.
Trafik kazamız. Kötü bir heyecan ama oydu.
Birine çok aşık oldum ve söyleyemiyorum. Bir gece söylemeye karar verdim. Zaten bu kararı vermek bile benim için inanılmaz heyecan vericiydi. Ve karşısına çıktığımda söyleyemedim. İnanılmaz heyecanlanmıştım. Gerçekten ondan daha büyük bir heyecan hatırlamıyorum.
Benim hep albüm zamanlarında manyak manyak şeyler olmuştur. İşte ilk albümüm çıktı, ilk prodüktörüm o zaman Kral TV var, yayınlandığımız Kral TV'nin sahibiyle ciddi bir kavga yaşadılar ve onun sanatçılarına yayınlanmamaya karar verdi Kral TV. İkinci albümde Prestij Müziğin bu meşhur dağıldığı zamana denk gelir. Albüm çıkmak üzereyken şirkete haciz geldi, TMSF'ye koydu.
Bir arkadaşımın akrabası gelmişti Adapazarı'ndan ailesiyle beraber. Çocuk babasının arabasını almıştı ve bayramın ikinci günüydü galiba. Biz gezmek için dışarı çıktık. Aracı da Adapazarı'ndan gelen arkadaşımızın kuzeni kullanıyordu. O da yolları çok iyi bilmiyordu. Biz de Maçka tarafına doğru gitmiştik. Bir iki tane bira içmiştik. Sümela Manastırı'ndan aşağı inerken taklalı bir kaza geçirdik. Araba spin attı, kayalara vurdu. Aşağısı da deredir oranın zaten. Düşmedik ama 2-3 takla atıp tavan üstünde sürüklendik falan. Böyle enteresan bir şey olmuştu.
Nissan Primera diye bir arabam vardı. İstanbul'da Mecidiyeköy'de Ali Sami Yen Stadı'nın önünden giderken gece evimize gidiyor iki kişi. Karşılıklı yol. Burada bariyerler var. Arabalar böyle gelir, biz de böyle gideriz. Bir tane ticari taksi böyle gelirken hızlı bir şekilde gelir. Bariyerlere vurdu, iki önü uçtu araba, çatapat benim arabanın üstüne.
Ortaokul sona giderken köye gidiyorduk. Bizim bir akrabanın Vosvos'u vardı. Ana yoldan sapıp köy yoluna girer girmez Vosvos'un direksiyonu çıkmıştı. Biz direksiyonsuz yokuş aşağı inmeye başladık. Bir ağaca toslamıştık. Direksiyonu bir şekilde tamir etmişti. Telle falan böyle bağlamıştı, şey yapmıştı. Biz tekrar Vosvos'la eve doğru ilerlemeye devam ettik köy yolunda. Sonra işte köy yolunda bir arabayla sürekli böyle birbirimizi bir onlar geçiyor, bir biz geçiyoruz. Böyle ileride bir virajda bizim o sürekli geçiştiğimiz araç bizi geçip gitmişti. Biz o virajı dönemeden yine direksiyon çıkmıştı. Biz direkt bahçeye doğru böyle bir dalmıştık. Önde giden arabada arkadan bakan birisi şey demiş. Oraya yeni yol mu açıldı hani dönmediler <laughs> demiş. Sonra onlar geri gelip baktığında bizim Vosvos bir ağaca çarpıp ters dönmüştük. Yani talihsiz bir kazaydı aslında ama bir şey olmadan atlatmıştık.
Ahşap bungalov inşa ediyorduk. Sıra merdivene gelmişti. Bina bitti. Merdivenden çıkıp kapısını açıp girelim dedim ya. Son basamakta Ahşap kırıldı ve ben böyle yerle merdiven arasında kaldım.
Eski kız arkadaşımla birlikteyiz. Bir şeyler izliyoruz. Rutin ev hayatı ve ayaklarımı gıdıklamaya başladı. Ben de çok fazla huylanıyorum. O da çok ani yapınca tırnağa battı ve ben ayağımı çok hızlı bir şekilde çektim. Ben ayağımı çekince onun suratına tekme attım. Çıt diye bir ses geldi ve bu bayıldı.
Beşiktaş'ın 100. yılının kutlanması benim üzerimdeydi. 40 bin kişilik bir pasta kesecektik. Üniversiteli Beşiktaşlar bu 40 bin dilimi aynı anda dağıttılar. İşte başkan geldi, üfledi, mumlar falan, her şey başarıyla sonuçlandı. O dev pastanın, o 40 bin kişilik pastanın, çünkü yeni açığın yarısını kaplıyordu. Yani yeni açıkta kimse maçı göremiyordu. Bir grup taraftar benim yüzümden maçı seyredemediler ve bu taraftar bizim 100. yıl pastamıza küfür ettiler. Sonuçta başarılıydı ama biraz küfür yemiştik.
İlk zeytin işine başladığım zaman böyle koca 10 dönüm tarla, 300 tane zeytin ağacı var. Bunların hepsini tek başına toplamam gerekmişti. Pes etmeden yavaş yavaş halloldu. 45 günde falan bitirmiştim.
Film festivale seçildi Merdiven Baba. Gönderdik. Alt yazısı kayık. Bir Hoca beni dünyaya rezil ediyorsunuz diye mail attı. <laughs> Tokyo Film Festivali'ne gitmişti film. Bir gün falan var. Japonya'ya tekrar yollamam gerekiyor kargoyu. Tekrardan o alt yazıyı yaptırıp tekrardan işte Tokyo'ya ulaştırmanın yollarını aramıştım. Postçu azar işitiyor, kurgucu azar işitiyor, altyazı yapan, DCP yapan bir sürü insan var bunu yapan. Bir taraftan patronumun da haklı, sinirli, onun da gönlünün hoş edilmesi gerekiyor falan. Ben böyle arada bazen pimpon topu gibi kalıyorum. Evet kızdı arkadaşlar, haklı ama hadi işimizi yapalım, go go. Hadi Deniz Tokyo'ya gönder.
Bu arada altyazı hala kayık galiba.
Merve Baba'da mı?
Evet.
Sus sus.
Bir sete gittik biz. Setteki pozisyonum yönetmen asistanlığı, yönetmen <laughs> yardımcılığı mı, post prodüksiyon koordinatörlüğü mü, rejimi, sanatta bir şeyler yapmak mı, kostüme dokunmak mı, prodüksiyona el atmak mı?
Ne ararsan var.
Bir köpek ısırdı, kuduzdu. Onun ardından netti canım.
Kuduz olması net miydi?
Sonrasında ben kaç tane iğne vuruldum. Yani sette artık dayanamadım yani üzerime çok fazla gelindi ve tek bir insanım yani hani benim gibi 5 kişi daha olması lazım ve görev dağılımının olması lazım ama onların hepsi bendeydi. Neyse, handle etmekte bir problem yoktu. Ben bunu şey yaptım, atlattım ama bu bir fiziksel olarak bir yük getiriyor insana. Ben de patlamaya yol açtı ve yani titreye titreye böyle 4 serum yemeye gittim bir gün. Bir gün yine başka serum yemeye gittim <laughs> falan böyle. Bir günde hasta oldum, ona serum yemeye gittim. <laughs> Böyle serumlardan <laughs> serumlara koştum yani.
Rahmetli anneannem çok hastaydı. 2 sene kadar yatalaktı ve Ne mutlu ki bana o zamanlarında ben yanındaydım. Ben baktım ona. Ben iyi ettim. Ona kitap okudum. Ona gazete okudum. Günlük olayları anlattım. Haberleri dinledik, sohbet ettik, yıkadım, giydirdim, kaldırdım. Bir bebek gibi, bir çocuk gibi son anına kadar her şeyiyle ben ilgilendim. Çok zor bir görevdi. İyi ki yaptım.
Hani gerçekten hani günlerim böyle geçiyor. Hemen hemen her günüm, her günüm. Kıramadım. Nerelere gittim ben yani, ne açılışlara gittim. Hepsi çok saçmaydı.
Bir keresinde Trabzon'a kış ayında 36 saatte gitmiştim. O çok enteresan bir olaydı yani ve o kadar değişik insanlarla denk geldik ki yol üstünde durduğumuz, durakladığımız noktada onların hikayeleri falan böyle değişik bir gözlem olmuştu benim için.
Lise zamanında yani 3 erkek bir kız, kız arkadaşımız, bir aramızdan birisinin sevgilisi. Onu eve bırakacağız. O apartmana girerken 3 tane çocuk çıktı içeriden. Arkadaşımızı taciz ettiler. Tabii biz de bunu görünce tepki verdik. Çocuklar arabalarına binip kaçtılar. Biz de hemen onların peşinden koşturmaya başladık. Arabanın egzozundan dolayı başka bir aracın alarmı çalmaya başladı. Biz çocukların peşinden gittik. Hava kış. Üçümüzde de siyah bere. Biz koşturuyoruz. Sonra tabii tekrar mahalleye geri döndük. Mahalleye bir geldik ki ellerinde sopalı 3-4 tane adam. Alarmı çalan arabanın sahipleriymiş. Daha önce bu araç soyulmuş. Bizi hırsız zannediyorlar. Tabii bunlar sorgu sual demeden bize şiddet uygulamaya başladılar. Dayak yiyen arkadaşlarımız oldu. Tabii sonra biz kaçtık ve bir karakola sığındık. Yani yapmadığımız bir şey için gecenin bir vakti bununla uğraştık.
Sulawesi, Endonezya adasında bir mercan resifi dalışı yapacağız. Ekipmanı giydik, kuşandık, atladık suya. Birdenbire böyle suyun altında 20 metre sularında gözlüğümün camı böyle deforme olup içeri göçmeye başladı şnorkelin gözlüğü. Sonra yani ben körlemesine güç bela yavaş yavaş yukarı çıktım. Gözüm göz yuvarından dışarı pörtleyecekti yani. O derece 3 hafta falan sürdü iyileşmesi. Fakat bana malzemeyi kiralayan Hollandalı adam şöyle demişti. Bu olay çok üzücü fakat iyi tarafından bakarsak sana bedavaya geldi.
Citibank risk yönetiminde çalışırken her şeyi bırakıp Fransa'ya Sorbonne'a siyaset iletişimi master yapmaya gitmek.
Muğla'ya üniversite okumaya gitmem galiba.
Bence ilk yurt dışı seyahatim Hindistan 1999'da oldu.
2011'de Dakar'a gitmem. Dakar Rally'sinde bir 15 gün o rallicilerin peşinde Güney Amerika'yı turlamam. Daha başka bir dünya mümkünmüş diyebildim. Bizim gibi ülkeler neler yaşıyormuş onları gördüm.
Kendimi tanımaya başladığım zamanlarda aslında 14'lü 15'li yaşlarım Eskişehir'de bir tane set vardı. Oyun dönüyor orada, hani Bu dünyaya ait bir şey ama bu dünyadan da değil gibi. Sanki üst üste kurulan evrenler varmış gibi bir yer vardı. Set vardı. Bir anda yönetmen dedi ki durun, kestik. Ondan sonra bir şeyler oldu orada. Bir şeyler konuşuldu falan uzaktan uzaktan. Ben de bakıyorum böyle voyeur voyeur. Ondan sonra yönetmen dedi ki oyna, oyun, işte play, act, action ne dediyse dedi işte o anda. Ve bir anda aynı şeyleri başka bir şekilde oynamaya başladılar. Ben dedim ki vay anasını. Bu dünyada başka bir dünya yaratmak mümkün.
Bir iş görüşmesine gitmiştim. Radyocu olacaktım. Orada Gani Müjde ile tanıştım ve işte senarist oldum. Bu büyük bir olay olduğunu düşünüyorum.
İşte Gülse ile tanışmak.
Çok erken yaşta babamı kaybetmem aslında hayatımda bir kırılma noktasıymış. Bunu daha sonra anladım. Evet.
Annemin ölümü.
Kızım 4,5 yaşındaydı. Açık denizde bir hortum atlattık. Teknemizin üstündeki radar, işte bütün ekipman, her şey uçtu. 13 dakika ölüyoruz sandık. Bu ölümle ilk yüzleşme deneyimimdi. Ondan sonra her şey aslında çok farklılaştı.
Üniversitede derslerden sıkılıp bir kafeye keyif yapmaya gittiğimde orada üst katta bir gitar sesi duymam ve hemen çok hızlı gelişti her şey. Ben sadece akıştaydım. Bir anda orada gitar çalmaya başlamam. Bir sene içinde oraya hani 20-30 kişi biz bize yaptığımız bir organizasyonun bir anda 200 kişiye çıkması, bir kat açılması ekstra ve İstanbul Üniversitesi Vezneciler'deydi. Bize Marmara Üniversitesi'nden bile dinlemeye gelenlerin olması, merdivenlerde kuyruklar olması. Hem o zamanlar ben profesyonel olarak müzik yapmayı da düşünüyor değildim. Bütün hayatımın akışını bunun değiştirdiğini düşünüyorum.
Kesinlikle Yüzüklerin Efendisi'nin 3 filminin de kast ekibinde yer almayı çok isterdim. Hiçbir işle uğraşmasam bile oturup o çekimleri izlemek bile bana herhalde bir ömür boyu yeterdi.
2050'de yeni gezegenimizin tanıtım turuna katılmak isterdim herhalde.
Ya gelecekte barışçıl bir uzaylı istilası ve dünyanın yönetimini ele geçirmeleri. Geçmişte de buz çağı.
İlk insanın ayağa adım basma anını canlı görmek isterdim.
Sokrates'in idam edildiği, karar verildiği o mecliste konuşmalara şahitlik etmek isterdim yani.
Atlantis batmadan Atlantis'i yaşamak isterdim. <laughs>
İstanbul'un fethine şahitlik etmek isterdim. Gelecekte de Mesih'in gelişi.
İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerini.
Çanakkale Savaşı, oradan mesela oraya gittiğimizde de görmüştük işte mesela o gemiler, Orada karşıdan karşıya geçmeler, işte tüfekle onları mesela görseydim tekrar eski dönemime geri dönseydim.
Ha, yaşamayacağın savaş. Sadece göreceksin orada.
Şahit olmak isterdim.
Şahit olmak isterdim.
Atatürk'ü görmek isterdim mesela.
Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan ettiği konuşmayı ön sıralardan dinliyor olmak isterdim.
Atatürk'ün yanında olmak isterdim. Onunla birlikte mücadele etmek, kafasından geçenleri anlamak çok isterdim.
Atatürk'ün yanında olmak, 1938'e kadarki muazzam hayat hikayesini birebir yanında yaşamak ve onu alkışlamak, sarılıp öpmek çok çok isterdim.
Sevdiklerimi çok özledim. Arkadaşlarımla buluşmayı çok özledim. Bir de kuaföre gitmeyi çok özledim. Zaten kuaför yasakları kalktı. Sabah ilk ben gittim 9'da.
Ben normalde titiz ve düzenli bir insanım. Hani bu karantinada birkaç derece arttı. Bundan çok rahatsızım aslında. Yani eski titizliğimi özledim, normal titizliğimi.
Annemi özlemiştim ve yemekleri özlemiştim.
Sahne yapmayı.
En başta işimi özledim. Sevdiğim insanlarla FaceTime görüşmenin dışında onlarla oturup sohbet etmeyi özledim.
Arkadaşlarla beraber yemeğe çıkmayı.
Sarılmayı çok özledim.
Sosyalleşmeyi özledim herhalde. Gönlümüze göre oturup Covid olduk mu olmadık mı muhabbeti yapmadan işte takılmayı özledim yani.
Bir şey özlemedim. İyi geldi bana.
Yalnız kalmak böyle çekindiğim bir şeydi, istemediğim bir şeydi ama bu uzun geçen karantina süreçleri çok da sosyal bir insan olmadığımı gösterdi bana.
Karantinada çok şey özlemedim ya. Çok uzun zamandan beri çalışıyordum. Evden çok uzak kaldığım bir süreydi. O yüzden evde olmak bana bayağı iyi geldi. Yemek yapmak, işte Ezgi'yle sabahtan akşama kadar oturup muhabbet etmek. Birazcık kendimi buldum karantina sürecinde.
Karantinada hiçbir şeyi özlemedim. Karantinada hiç yapmadığım şeyleri yaptığım için çok mutluydum. Hatta bundan sonra bence her yıl Mart ayı karantina olarak ilan edilmeli ve bu ülkede bir ay hiç kimse evden çıkmamalı. Çünkü bir kere şükretmeyi öğrendik. Biz nelere sahipmişiz. Çok güzel bir süreçti. 100 yılın öğretmenidir Covid-19.
Bir kere artık insanlarla o kadar rahat sosyalleşemiyorsun.
Canın istediği zaman fotoğraf makineni alıp sokağa çıkamamak olabilir. Bir de babamı uzun süre görmeye gidemedim.
Getirisi oldu bana çünkü Survivor'da herkes evde otururken biz çalıştık.
Maddi götürüleri oldu ama yani böyle içime dönmeme olanak tanıdı.
Götürdü bizden ya işte iş güç durduk yani hiçbir şey yapmıyoruz.
İşler durdu. Yani biraz kendime vakit ve aileme vakit ayırma fırsatı buldum herkes gibi.
Çok ciddi bir götürüsü oldu tabii, işlerimize çok yansıdı ve bizim en çok kurumsal organizasyonlarda sahne yaptığımız dönemde başladı Mart, Nisan, Mayıs. Hem de manevi olarak da tabii ki çok mutlu olduğum bir işi yaptığım için oradan uzak kalmak bizi etkiledi. Enteresan da bir getirisi oldu. Biz Çeşme'de çok yakın bir müteahhit arkadaşımın evinde yakalandık. Seyahat yasağı bir anda geldi, evimize dönemedik. Orada çok keyifli, müstakil bir villadaydık. Ve ben uzun süredir tamamlayamadığım bir sürü şarkıyı tamamladım orada.
Çok fazla bir götürüsü olmadı. İşte çalışıyordum, ofiste çalışıyordum, evde çalışmaya başladım. Hatta getirisi oldu. Yolda vakit kaybetmiyorum. Şu an Ordu'dayım. Ailemin evindeyim. Orada çalışabiliyorum. Yeter ki internet olsun. Şu an Trabzon'dayım. Burada da çalışabilirim. Hani o yüzden hem çalışıp hem gezebiliyorum. <laughs> Öyle bir durum oldu yani.
Covid-19'un götürüsü benim kilolarım oldu. Çok kilo verdim. Daha sağlıklı bir Deniz oldu. Dinlenmiş bir Deniz oldu. Çünkü hiç evinde bu kadar zaman vakit geçirmeyen biriydim ben. Bu yüzden evimde olmak bana gerçekten güzel geldi yani.
En büyük götürdüğü şey o sebepten olmasa da babam oldu. Tabii bunun ardından bende sorgulama çok daha fazla artmaya başladı. Yani bir yaşam sevincim kırıldı. Plan yapma düzenim bozuldu. Biraz daha sakin olabilmek. Kendimle ilgilendim birazcık.
Covid-19'un benden bir götürüsü olduğunu düşünmüyorum. Ama getirisi çok oldu. Biraz kendimi tanıma fırsatı da buldum. Yani irfan sahibi oldum. Yani bu şu ölümler falan da olmasa insanlığın başına gelmiş hayırlı bir şey olduğunu düşünüyorum.